Лучше я сейчас утром аптеку зашел.
Biraz koyu, üstlerine aşağı.
Haydi bakalım.
Yer fiyatları da iyiydi. İnsanlar...
Ne yapacağını şaşırdı Zeynep.
Arkadaşlar başka isteyen var mı?
Şey, tuvalette.
Sende var mı? Bileklerim şiş bak. Sende var mı? Ne?
Asla.
Tamam. Efendim. Gel bakalım. Çek tabii. Aç internet. Belli olur mu?
Aldın değil mi sen?
Aldım abi.
Tuvalet yapıyor Necati. Ekşi şeker. Rica ederim.
Önce misafirlerimizi karşılayarak Kastamonu'ya yerleştirdik. Çevre gezileri düzenledik. Bunların içerisinde doğa, mimari, tarih, kültür atölye ortamına geçiyor. Şu anda görüyorsunuz atölye çalışmalarımızı ve ilk gördükleri etkileşimlerini, Kastamonu'yu ne şekilde gördülerse, ne şekilde hissettilerse bu duygu düşüncelerini görsel olarak tuvallerine aktarmaktalar.
Sanatçılarımız da bugün Kastamonu'da ve aramızdalar. Kültür ve sanat insanın moralini yüksek tutan, güzelliklerin topluma yansıması, yaşamımıza yansımasını sağlar. Sanatın olmadığı bir yerde gerçekten de mutluluk olmaz, renk olmaz, monoton bir yaşam sürer. Biz sanatımızı, Türk sanatını geliştirme adına yıllardır bu ülkede projeler üretilmiştir, üretilmeye devam edecektir. Kültür sanatın olmadığı bir yerde bir yaşam düşünemiyoruz. Mimari, kültürü, tarihiyle tanıtmaya çalışıyoruz. Ve bu tanıtım sonucu güzel eserler oluşuyor ve biz bu eserleri de Kastamonu bölgemize bağışlayarak ülkelerimize geri dönüyoruz.
Очень понравится, и друзьям тоже очень понравится. Они с утра до вечера только об этом говорят, что тут люди хорошие.
Biz arkadaşlarımızla sabahtan akşama kadar bu Kastamonu'nun güzelliklerini ve her gün bir yerini keşfetmekten çok mutlu oluyoruz. Evet, ben ve arkadaşlarım çok etkilendik. Çok sevdiğimiz bu şehri tuvallerimize yansıtıyoruz.
Да.
Hepimizin farklı etkileşimleri oldu. Kimi doğadan etkilendi, kimi mimariden etkilendi, kimi insanından ve şu anda eserler çalışma esnasında devam ediyor.
Ben genelde bir soyut sanatçıyım ama işte burada etkilenmelerimi bir kısmını soyut bir dille ama son olarak da kalenin bir görüntüsünü yapmaya çalışıyorum.
Bittiğinde daha çok çalışma göreceksiniz. Bunları da Teymur Ağaoğlu çekiyor.